Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bugün sizlere kendi tamamladığım, hatta ilk baştan sona her şeyle birlikte dikkate alarak, üstüne hatta güncelleme kadar getirecek kadar dikkat ettiğim oyunumu tanıtıyor olacağım. Ee, Üretken Akademi vesilesiyle birlikte on iki haftalık bir online oyun geliştirme kursuna katıldım ve onun nihayetinde böyle bir final projesi yapmamız istendi. Ve benim oyunum da böyle bir parkur oyunu oldu. Don't Look Down While Jumping diye isimlendirdik. Bakalım birlikte oynayalım. Siz de oyunu görmüş olursunuz. Ee, oyun yapmak gerçekten çok farklı bir tecrübe ve <laughs> o kadar çok kendini geliştirebileceğin şeyin yanı sıra ne yapsan yeterli gelmeyen bir şey. Yani şunu yapıyorsun, bu da olabilirdi, bu da olabilirdi, bu da olabilirdi. Sürekli üstüne çıkabilecek bir seviye var. Ama en son bir noktaya kadar getirip orada oyununu yayınlıyorsun. Ve ben de size şu an getirdiğim seviyeyi gösteriyor olacağım. Tabii ki bunun üstüne eklenecek milyonlarca farklı şey var. Genel olarak oyunumun bütün içeriğini İngilizce yaptım. Burada kendime kısaca değindim ve oyunla alakalı işte not vesaire bir şeyiniz varsa feedback anlamında bana ulaştırabileceğiniz için mailimi bıraktım. İlk başta oyunun bir açıklaması var. Font biraz böyle piksel olmasını istedim. Okunabilirliği zor. Evet, kabul ediyorum. Ama ben böyle daha hoşuma gittiğini <laughs> düşünüyorum. Biliyorsunuz font değiştirmek çok kolay ama bu bir tercih. Birinci seviye için yirmi beş saniyemiz, diğer seviyeler için otuz beş ve otuz beş saniyemiz olacak. Bakalım size ne kadar ilerleyeceğiz. <laughs> Kendi oyunumda öyle biliyorum, evet. Başladık. Bismillah. Hop. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi gidiyoruz şu ana kadar. <laughs> Mouse kontrolleriyle birlikte çok uğraşmadım şu an. Normalde şöyle dönebiliyoruz. Evet. Ama süreden dolayı kalmayalım. İlk bölümü tamamladık. Hadi bakalım. Ve parkuru görmüş oldunuz. Şimdi diğer seviyedeyiz. Evet, üstümüze geliyorlar. Böyle bunlar çarptığı takdirde bizi aşağı fırlatıyorlar. Çarptırmayalım. Muhtemelen bu bölümü süreden kaybedebiliriz. Umarım öyle bir şey olmaz. Umarım. Çok ümit ediyorum. Oh, üstünden süzülerek geçtik. Hop. Burada bazı zorluğumuz olacak gibi geliyor. Evet. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi kendi oyununu kaybeden adam. <laughs> Devam ediyorum. Bakalım bu sefer ne olacak? Hop. Şu kenarından zıplasak. Evet, işte bu kadar. Böyle kestirmeler kendinizi oluşturabilirsiniz. Şuraya atladığım takdirde birçok şeyi başarmış olacağım diye düşündüm. Oh, evet. Ve level ikinin de sonuna geldik. otuz beş saniyemiz vardı, yirmi altı saniyede. İlk başlarda arkadaşlar bu bölümlere geçerken acayip zorlanıyordum. <laughs> Kendi yaptığım parkurda bu. Hatta benim kendim kolaylaştırıp otuz üç saniyede, otuz iki saniyede başlarda geçtiğim. Bu yüzden otuz beş saniye karar verdiğim bir leveldi.
Ee, şu üstteki kısmındaki main işaretini ve hatta şu kısımdaki süreyi görmüş, fark etmiş olmalısınız. Ee, dikkatinizi çekmediyse de şu an görmüş olun. Hem de oyun geliştiriciler için de bir tanıtım olduğu için oyunumda. Onlar da fark eder. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Normalde kendi kullandığım main bilgisayarımda normal gözüküyor. Fakat farklı bir bilgisayara geçince bir tık daha farklı gözüküyor. Sanırım ekranın piksel oranı ile alakalı ufak bir şey. Fakat normalde ben <laughs> Unity'de son renderimi alırken ankorlarını düzenlediğimde düzgün olması gerekiyordu. Bununla alakalı ufak bir güncellemeye ilerleyen seviyelerde gidilebilir. Evet, üçüncü seviyedeyiz. Harika. <laughs> Bakalım burada neler olacak? Ölmeden geçebilecek miyiz? Üçüncü seviye başlarda çok kolay yapmıştım. Devamında <laughs> Hey dostum. Devamında zorlaştırmaya karar verdim. Tabii biraz da dikkat etmek lazım. Konuşurken dikkat etmek zor. Hatta kendi oyununu şu an tanıttığın bir videoyu çektiğini düşünerekten nihayetinde bunu oynamak bence daha da zor. Ve ben bu benceyi yaşıyorum şu an. Oh. Evet, evet, evet. <laughs> Hayır. Ve işte bu kadar. Sizlerle birlikte oyunun üç seviyesini birlikte tamamladık. Ve burada her şeyi dondurmadım. Dondurma seçeneği olduğunu da biliyorsunuz. Çünkü belki buradan ölüp oyunu tekrar canlandırmak istersiniz dedim. Her neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Genel olarak oyunun bu şekildeydi. Ve on iki haftalık bir eğitimin sonucunda bir parkur oyunu olarak bunu yaptım. Birçok farklı şey yapılabilir, daha üstlere çıkılabilir, geliştirilebilir. Ayrı bir mesele. Umarım ilerleyen süreçte bunları da yapıyor olurum ve sizlerle de paylaşmaya devam ederim. Hoşça kalın.